Merhaba iyi günler iyi sabahlar uzun bir bayram tatilini bitirdik tekrar hayata döndük ama ben bayramda da çalıştım tabii bir işkolik olarak ee, bu bayram sonrasına e, yaptığım ilk yayında kanun hükmünde kararname ile mağdur olan binlerce kişinin ve tabii ki onların yakınlarının yakın çevrelerinin yalnızlığından bahsetmek istiyorum. Bunun bayramla şöyle bir ilişkisi var. Ee, bayramda bir video izledim. Kendisi de KYK'lı olan Fatma Zehra Pidan'ın bir videosu. Öğretim üyesiymiş, sosyolog ve ile üniversiteden atılmış. Ee, şöyle diyordu, biz 9 yıldır bayram yapmıyoruz KYK'lılar diyordu ve e, yaşanan mağduriyetleri, intiharlar ki son dönemde arttığı söyleniyor. E, tabii e, cezaevlerinde olanlar var, iş bulamayanlar var, emek hakkı gibi birçok konu e, söz konusu ve en son infaz düzenlemesinde KYK'lılar da umdukları, bekledikleri hiçbir şeyi bildiğim kadarıyla bulamadılar. Bir yalnızlık var. Çok az kişi kayıp çıkıyor iktidar zaten ilgilenmiyor. Muhalefet partileri arada sırada gündeme getiriyor. Bir iki kişi ki ilk başta tabi DEM Parti Milletim'e yer, oldu. Ee, bir iki kişinin çabalarıyla gündemde kalmaya çalışıyor. Ee, bu KHK meselesi 15 Temmuz darbe girişiminin sonrası yani 9 yıl oldu. Olağanüstü hal dönemindeki KYK'larla insanlar işlerinden edildiler. Ve o zamandan bu zamana bakıldığında e, KYK mağdurlarının ve onlara destek verenlerin çok ciddi anlamda örgütlenemedikleri çok geç kaldıkları ve çok yaygınlaşamadıkları gerçeğiyle karşı karşıyayız. Tabii çok önemli girişimler var. Mesela bir KYK televizyonu var. Başka bir takım faaliyetler de var. Dönem dönem bu konuyu gündeme getiren bazı hukukçular var. Ama baştan bir tereddütle başladı. KHK'lıların hak savunuculuğu. Burada temel mesele açık söylemek gerekirse KHK'lıların ezici bir çoğunluğunun hepsi olmasa bile ezici bir çoğunluğunun Tullahçı hareketle ilişki nedeniyle bu olaya e, KYK mağduru edilmeleri ve bu hareketin de e, sivil olma iddiasındaki bu hareketin de aslında bir devlet içerisinde paralel örgütlenmeyi temel aldığı ve sivil toplum faaliyetlerini sadece şematik göstermelik yaptığı gerçeğiyle karşılaştık. Ve böyle hayati bir durumda hiçbir yasal anlamda hiçbir etkili çalışma yapmadılar Yap, yapamadılar demeyeceğim yapmadılar yapmak da istemediler yurt dışında tabii bir takım e, faaliyetler yaptılar ama yurt dışındaki faaliyetler de yurt içindeki KHK'lıların sorunlarını çözmek ya da daha genelleştirelim bu e, darbe girişimi sonrası e, mağdur edilen sivillerin durumunu düzeltmekten ziyade bir anlamda e, daha da kötüye çevirebildi çünkü bu faaliyetler bir siyasi faaliyet olarak yapıldı. Hak savunuculuğundan ziyade Fetullahçı hareketin hala yaşadığını, ayakta olduğunu gösterme bir meydan okuma olarak çıktı. Zaten yurt dışında olduğu için çok etkili olması mümkün değildi. Fakat şöyle bir gerçek var. E, Türkiye'deki mağdurlar, bunu ısrarla söylüyorum ve söylemeye devam edeceğim. Mağdurlar, Türkiye'deki mağdurlar dışarıdaki lider kadronun ölene kadar tabii ki Fethullah Gülen'in de ve diğerlerinin bir tür varlık nedeni olduğu, sermayeleri oldu. yani onlar üzerinden kendilerini var kalmaya, kendileri var kalmaya devam etti. Tabii bu ince bir nokta. Bir diğer nokta da şu. Fetullahçılar Türkiye'de çok kötü bir sicile sahip oldukları için en önemlisi birçok kişiyi, farklı kesimlerden birçok kişiyi kullanıp attıkları için insanlar onlara dışarıdan olan insanlar onlara yardım eli uzatmaktan da bayağı bir imtina ettiler. Bu konuda çok e, gözlemlerim var, hepinizin vardır. Yani ne olur ne olmaz. Bu sadece başımıza iş gelir meselesi değil. Bu sadece başımıza iş gelir meselesi değil. Bu başka bir şey. Çünkü Fethullahçılık darbe girişimiyle beraber kalan son toplumsal meşruiyetini de yitirdi ve Dolayısıyla devletin de çok yoğun bir propagandası da olunca toplumda, sivil toplumda e, bu kişilere bir vebalı yaklaşımının bayağı etkili olduğunu görmek gerekiyor. Burada kim haklı kim haksız tartışması bir yerden sonra çok anlamlı değil ama e, böyle bir realite var. Bunu kabul etmek lazım. Burada bir başka husus da şu, kendi deneyimden biliyorum. E, uzun zamandır medyaskop üzerinden, çünkü darbe girişimi olduğu sırada ben artık merkez medyada değildim, e, medyaskoptaydım. Neredeyse başından itibaren bu konuyu yakından takip etmeye çalıştık. Özellikle insan öyküleri, mesela Meriç'te boğulan çocuklar, aileler gibi olayları gündeme tutmaya çalıştık. Fakat bunları yaparken olayın insani boyutunu sonuna kadar sahiplenip bunu kamuoyunun dikkatine sunmaya çalışırken aynı zamanda Fethullahçı Hareketi'nde de eleştirisini yaptık, yaptım ya, e, ki normali de buydu. Ve burada çok herkesten olmasa bile çok kişiden çok sert, tatsız tepkiler aldım. Yani şöyle bir şey istendi. Kendi deneyimimden biliyorum. Sadece olayın hak savunuculuğu boyutunda kal, onun dışındaki işlere girme, senin haddine değil. E i̇şte burada soykırım uygulanıyor, soykırımın parçasısın falan. Halbuki bir ayrımı yapabilmek gerekiyor. Bu ayrım da burada mağdur edilen masum çoğu, ezici bir çoğunluğu masum. En azından darbe girişimiyle hiçbir şey olmadı. Kesin olan devlet içerisinde gizli yapılanmayla e, marem yapı diyorlar onlar. Yapılanmayla ilişkisi olmayan insanlar söz konusu. Bunlara sahip çıkarken aynı zamanda bu komploları çeviren yapıyı da eleştirmek boynumuzun borcu ama bu konuda çok büyük bir kampanya ki bunların önemli bir kısmı yurt dışındaki Fethullahçılar ama yurt içinde de var. Yani insanlar istiyorlar ki bizi savun. Sadece hani yaramıza merhem ol, gerisine karışma. Ama olay bu kadar değil. Olay çok ciddi anlamda siyasi bir olay. Hak savunuculuğuyla siyasi meseleyi birlikte ele alabilmek lazım. Nitekim şunu gördüm ki bu çok olumlu bence. KYK meselesini, e, KYK'lıların hak e, savunuculuğunu yapan, bu konuya yoğunlaşan insanlar zamanla varsa bir ilişkileri ki bazılarının vardı bu Fethullahçı hareketle bağlarını sorgulamaya ve kopmaya başladılar. Şunu özellikle vurgulamak lazım. Bu insanlar iki iktidarın arasında kalmış insanlar. Bir tarafta ülkeyi yöneten iktidar, bir tarafta bu hareketi yönetenler. Tabii ki Fethullahçılıkla alakası olmayan KYK'lılar var ama onların sayıca az olduğu gerçeğinden hareketle böyle söylüyorum. Ve burada ki duruş e, en azından dışarıdan bunlara destek vermek isteyenlerin duruşu her iki iktidarı da mesafeli ve sorgulayıcı olabilmek. Şu haliyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu kan davasını çoktan bırakmış olması gerektiğini söylemek, bu yapılanın yanlış olduğunu söylemek ve bunun için zararın neresinden dönülse kardır deyip bu kişilerin mahkum edildiği, devlet mahkum edildiği o sivil ölümden artık kurtarılması gerektiğini söylemek. Ama aynı zamanda da bu kişilerin mağduriyetiyle kendi varlıklarını sürdüren yapıya da o kişilere de onlara da kimisi gazeteci olma iddiası, kimisi Başka bir şey din adamı ya da e, genellikle kadınlar pek olmadığı için din adamı diyebiliriz öne çıkanlar çünkü böyle bunların da artık bu insanlar üzerinde e, bu insanların e, acılarından, dertlerinden, yalnızlıklarından istifade etmeyi bırakmaları ve her şeyden öte onun da ötesinde artık bu bitmiş olan filmin bittiğini kabul etmeleri, dükkanı kapatmaları, o zaman birçok şey çok daha rahat olacak. KYK'lılar ki bazıları dayanamayıp yurt dışına genellikle yasa dışı yollarla gittiler. E, gözlerini Türkiye'de olduğunu duyuyorum ama bazılarında öyle bir öfke var ki artık Türkiye'den ve uzak durmak isteyenler de var. Türkiye'nin eğer güçlü bir ülke olmak istiyorsa bütün bu vatandaşlarını kazanması ve tekrar toplumsal hayata katması, onların becerilerinden, birikimlerinden yararlanması gerekiyor. Ama arada yaşanan 9 senede o kadar büyük travmalar oldu ki bu kişiler sadece bir takım yasal düzenlemelerle geri kazanılmanın ötesinde çok ciddi bir takım psikolojik çalışmaların da yapılması gerekecek. Bu yayını demin sözünü ettiğim Ömer Faruk Gergerlioğlu'na ithaf ediyorum. Bu konuda gerçekten örnek bir çalışma sergiliyor Ömer Faruk. Neler yaşadığını biliyorum. Arada sohbet ediyoruz, anlatıyor sürekli cezaevlerini geziyor, sürekli davaları izliyor ve kendisi de bir KYK'lı. KYK'lıların hakkını neredeyse tek başı, tek kişilik bir ordu gibi savunuyor. Gerçekten takdire şayan e, onun bu duruşu ve onun bunu Dem Parti milletvekili olarak yapmasının da Türkiye için çok anlamlı olduğunu özellikle Vurgulamak isterim kendisi köken olarak İslami hareketten mazlum derden gelme bir isim ama Kürt hareketiyle e, Kürt hareketin içerisine dahil oldu ve tergilediği performans da hak savunucu bu performansıyla gerçekten takdiri hak ediyor. Evet söyleyeceklerim bu kadar iyi günler.